Merhaba arkadaşlar. Bugün Amerika'nın bir milyoncusuna geldik. Dollartree. Türkiye'den de aşina olduğumuz bir yer burası. Burası da enflasyondan nasibini aldı. Her şey bir dolardı, bir yirmi beş dolar oldu. İçeride çok çeşitli ürünler var. Birlikte dolaşacağız ama onun öncesinde lütfen kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hatta arkadaşlarınıza da önerirseniz ne mutlu bize. Hadi içeri gidelim, dolaşalım. Şimdi içeri girer girmez zaten ilgimizi şöyle bir buzluk çekti. Tabii ki burada da size söylediğim gibi bir yirmi beş dolar. Envai çeşit ürün var. Bizden de zaten aşina olduğunuz üzere çok çeşitli, çok böyle ne alaka diyeceğimiz ürünler de var. Burası da inanılmaz sessiz. Böyle şey oldum, böyle bağırıyorum <laughs> falan gibi değişik geldi.
Evet, yağmur yağdı ya. Evet, başka neler var Seren?
Şöyle bir şey var mesela, ben geçen geldiğimde de bunu görmüştüm. Balkona şöyle assak mı? Zaten malum burada her yer beach falan olduğu için kumsal.
bir yirmi beş modu çok iyiymiş ha.
Evet, yani her şey bir yirmi beş zaten.
Şöyle kaplar, maplar hepsi bir yirmi beş.
Suluk anneciğim.
Hı, Kaan'a
Kaan'a sus payı şöyle bir suluk şey yaptık. Yoksa durmuyor.
evet. Hemen içmeye çalıştı. İnşallah içine koyduğumuz sütü ve faydalı şeyleri de içmeye özen gösterir.
Yalnız bunun çok sağlıklı bir şey olduğunu zannetmiyorum. Biraz plastik falan ya.
Ben de plastik yani, aynen aynen.
Ama işte çocukların ilgisini bu çekiyor.
Başka Dollar, Dollar Tree'lere geldiğimizde şeyler vardı. Yazlık. Umarım burada da vardır birçok böyle yazlık makarnadır şeydir aynen.
Ay evet, havuz, e, beach'le alakalı şeyler görmek istiyorduk. Gördük ama çok umduğumuz gibi değil. Şu çok hoşuma gitti. Kumdan kaleden kastı gerçekten kale ve kova. Baksana çok güzelmiş.
Evet.
İki tane iç içe gerçi de.
O tabancadan alalım ya. Kaan havuzda şey yapar, eğlenir.
Bak şurada başka türlü bir şey de var.
Şu uzunundan alalım.
Bunun deposu daha mı iyi acaba? Bak deposu var.
Evet evet. Bir tanesini al işte.
Bu daha büyük. Tamam, bunu seçtim.
Tamam. Ver Kaan'a direkt.
Kaan. Ah, zaten Kaan çok <laughs> istekli.
Baksana direkt alıyor zaten. Şurada patriotik şeyler var. Gel onlara bakalım.
Ah tamam.
Amerikan bayraklı. Vatansever.
Bu şey Memorial Day'den kalma şeyler galiba.
Evet.
Özel günleri vardı.
Muhtemelen Tanrı Amerika'yı korusun.
Tanrı dünyayı korusun. Bütün ülkeleri korusun.
Türkiye'mizi korusun en başta.
Ama şu kutu çok güzelmiş. Arabada ıvır zıvırı koymak için de bak plastik.
Bıkmadın ıvır zıvır demekten.
Evet, ıvır zıvır benim. Dun dun dun.
Şurada şöyle şeyler var. Punch, meyve suyu gibi düşünebilirsiniz. Oha, bayağı büyük kolalar var. Stars and Stripes marka bir yirmi beş. Kocaman gazoz bir yirmi beş. Ha, iyiymiş.
Ama bunlar çok pratik olmuyor. Küçük kolalar daha iyi.
Şunlar ne Seren?
Bunlar süs. Yani balkona falan koyacağın süsler, duvar süsleri.
Hmm. Yani bir yirmi beş için iyi.
Bu tarz süsler için Hobby Lobby diye bir yer var. Oranın da ben çok videosunu çekmek istiyorum. Hobby Lobby inanılmaz güzel bir yer.
Hmm.
Yani kesinlikle oradan alırım. Alırsam tabii ki buraya göre daha pahalı ama oradan al, alacaksan.
Evet. Şöyle badminton, şöyle oyunlar. Yine hepsi bir yirmi beş.
Are you singing? Are you singing?
<laughs> Yes.
Yeah?
Aa.
<laughs>
You are so cute.
Thank you. Say thank you.
Say thank you Can.
Kaan yine Romeo'luk yaptı. Burada her yerde Kaan'a Romeo diyorlar. Önüne geleni öpücük atıyor. Biz onu çok öpüyoruz galiba. O da herkesi öpüyor.
Şöyle parti süsleri hepsi bir yirmi beş. on tane alsan on iki buçuğa cayır cayır her şeyi kutlarsın.
Aslında şöyle bir örtü almak istiyorum. Dışarıda barbekü yapmak istiyoruz ya. Bu arada barbekümüz yok, barbekümüz yok dedik.
Evet.
Site yönetimi sağ olsun köşe başlarına barbekü koymuş. Onları kullanabileceğiz. Yanına da işte küçük bir bank falan koymuş.
Evet evet.
Şöyle alayım. Yani kullanırız.
Al tamam.
Deneyelim en azından. Kaliteli mi değil mi bilmiyorum.
Happy Birthday iki.
Kaan'ın Kasım'da doğum günü geliyor, ikinci doğum günü. Balon var. on beş balon. bir yirmi beş. Aa, pompa var.
Aa, pompa lazım. Pompa alalım.
Ama neye lazım?
Hem balona lazım hem de havuz için simiti var Kaan'ın. Onu şişirmek zor oluyor.
Hmm, ama onu olur mu o bilmiyorum.
Hmm.
Balon pompası diyor.
Kaan'ın çenesi düştü.
Şöyle şunlar güzel aslında, biliyor musun?
Bu arada şundan da bahsedelim.
Hediyelik alırken aklımızda olsun.
Burada hediye vereceğin zaman mutlaka böyle poşetlerle falan veriyorsun. Yani burada hediye kültürü bu şekilde ilerlemiş. Böyle poşeti olmadan vermiyorsun. Zaten market poşetleri de çok basit kalıyor gerçekten. Oturmuş bir kültür. Biz de buna ayak uydurmaya çalışıyoruz. Bir flüt kaç para bir flüt? bir yirmi beşmiş <laughs> flütün parası.
Ben çocuğuma bir flüt alamayacak mıyım?
Aa, burada çok güzel oyuncaklar var bak, parti şeyleri ama üç yaş üzeriymiş bu.
Hmm.
Bıyıklarım var. Literally.
Nunchaku var bak.
Mınçıka diyoruz kardeşim biz, mınçıka.
Aa, şey değil mi bu?
Donatello'nun Ninja Kaplumbağaları.
Moon Knight'ın şeyi. Marvel sevenler buraya.
Evet.
Moon Knight'ın şeysi.
Bak şurada Black Knight var. Black Knight Kara Şövalye. Burada hala devam eden Hollywood filmlerinden ben hatırlıyorum. Belki siz de hatırlarsınız. Bak, Today is your day son. Yani bugün senin günün oğlum gibi bir şey. İçine de yazmış. Bu hala burada çok ciddi bir sektör ve insanlar birbirine hala alıyorlar, gönderiyorlar. Kültürün sıcak bir parçası. Beğeniyorum. Zilyon tane var. Büyük marketlere git. Milyar tane var, değil mi Selen?
Çok saçma geliyor bana ama yani, yani buranın bir kültürü.
Bana gelmiyor. Bence sıcak. Güzel yani. Evet.
Burada şöyle yün iplikler falan var. Aslında burası biraz daha böyle iş eğitimi gibi. Ev hanımlarının yapacağı böyle hobisel şeyler falan var. İşte ahşap boyamadır falan. Çeşit çeşit boyalar, fırçalar. Yine bunların da hepsi bir yirmi beş dolar. Envai çeşit ürün varken gerçekten ciddiydim. Vitaminler falan var burada. Hepsi bir yirmi beş. Şöyle düzenli ilaç kullananlar için işte günleri yazabileceği, günlerine göre ilaçları koyabileceği kutular var. bir yirmi beş. Başka başka seyahat boyu deodorantlar, çocuk diş macunu, hepsi bir yirmi beş. Şurada da şöyle buradaki insanların vazgeçilmez abartılı takma kirpikleri bir yirmi beş.
Bir de simliymiş, yetmezmiş gibi.
Böyle biraz açıkçası uyduruk marka olan kozmetikler aynı fiyatta. Burada yine tabii daha düşük kalitede olan duş jelleri, saç kremiymiş bu. Hmm, saç kremi, şampuan. Tabii ki bunlar bizim çok da bilmediğimiz, açıkçası çok da tercih etmeyeceğimiz markalar. Şöyle hızlıca geçtim bunları. El sabunları. Aa, Dove sabun varmış. Yani bu sabun bir yirmi beş arkadaşlar. Direkt Türkiye'den kıyaslayabiliriz. Palmolive var. Bu üçü bir arada mı? Vay. Yani üstünde bir yirmi beş yazmasa belki bu pahalıdır diyeceğim o derece. Dove falan iyiymiş açıkçası. Bu ilgimi çekti. Burada saç bigüdileri var. Tokalar, taçlar. Tokalar, taçlar. Mükemmel şekilli saçıma buradan toka mı alsam diyorum ama bilemedim. Saçımdan hala ağlaşıyor olmam kalpten.
Bak Batglow demiş. Kese.
Hmm.
Böyle kendini. Aslında bak kadın sen alıp beni keseleyeceksin. <laughs> Sırtıma şöyle.
<laughs> Allah Allah. Sen beni kesele.
<laughs> bir yirmi beşe.
<laughs> İyiymiş, lifler falan var.
Bak şöyle de var.
Aa, burada lif olduğunu bilmiyordum. Bak bu iyi bir bilgi oldu.
Tabii kızım.
Olma mı?
İyiymiş.
Aa, warming eye mask. Alalım mı?
Alalım, deneriz.
Sen iki tane mi alalım şimdi?
E tabi.
Şey.
Evde var bu arada, daha bizim bitmedi maskemiz.
Yapalım bir akşam o zaman ya. Yani bu akşam yapalım.
Tamam, maske akşamı yapalım. Burada böyle çoraplar falan var. Hmm, Şu tatlıymış aslanlı.
Ve şey enteresan Seren. Bak şurada bebek eşyaları da var.
Aa, emzikler.
Bunlar da bir yirmi beş mi? Yani eğer öyleyse hani şey için böyle düşük bütçeliler için de hani bir yirmi beşten evet evet halledebiliyorsun yani.
Evet. Diş kaşıyıcı alet mesela bir yirmi beş. Emzikler. Çeşitli bayağı bak ıslak mendiller. Aa, Fisher Price'ın ıslak mendili. Huggies'in falan var.
Hmm, çok iyi.
Aa bak bunları bilmiyordum. Huggies'in de varmış burada.
Ya bunlar ama bir yirmi beş mi ben anlayamadım yani. Bunlar da bir yirmi beş iyiymiş.
Yani her yerde bir yirmi beş yazıyor. Erman bak bir yirmi beş yazıyor.
Evet. Evet evet. Fisher ha, diapers'mış.
Diapers mı? O nasıl diapers ya?
Hı hı. Bez yani.
Yok bez olduğunu anladım da hani küçükmüş paket. Şey bu hani muhtemelen sen diyor toplu alıyorsundur da diyor. Hani acil işin düştüyse buradan küçüğünü al.
Seren kaşıklar nasıl?
Hangi kaşıklar? Ay, gerek yok, bizim artık ona ihtiyacımız yok.
Hmm.
Burada bebek şampuanları falan var çeşitli ama daha önce bahsetmiştim ben. Biz Bye Bye Baby'den alıyoruz. Palmolive bulaşık deterjanı. Aa, Ajax. Bu Ajax'ı denemiştik değil mi? Ajax, Ajax diye mi okunuyor? <laughs> Gene yanlış okumayayım. Gene yanlış okumalarımla meşhurum.
Biz futbolla ilgilenenler için o Ajax'tır.
Ajax mı? Bir şey söyleyeyim mi?
Rakibi de Feyenoord'tur, P S V'dir.
Gerçekten Ajax olabilir ha.
Olabilir.
Sonuçta Meksika falan filan o tarz bir şey olabilir.
O Hollanda kızım Ajax.
Eldivenler var.
Lütfen.
Tamam da burada İspanyollar J'yi Y diye okuyor ya, ya da H diye.
Hmm. <laughs> Evet.
Olabilir. Aa, burada acaba kertenkele bayıltıcı var mı?
Seren İngilizce değil İspanyolcaya <laughs> yenilirsen seni mahvederim.
<laughs> İspanyolca yazıldığı gibi okunuyor.
<laughs> İspanyol.
Aslında daha kolay olabilir.
Evet, İspanyolca yarı fonetik bir dildir.
Türkçe gibi işte. Türkçe de yarı fonetik.
Evet.
Yani yazıldığı gibi okunuyor ama okunmayanlar da var. Mesela yapacağız değil, yapacağız dememiz gibi.
Askı var.
Askımız var ya.
Sana diksiyon eğitimimden öğrettiğim şeyleri videoda öğrettiğini görüyorum.
Valla diksiyonumuzun çok güzel olmadığını otomatik altyazı ekleyen YouTube'dan anlıyorum ki çok kötü. <laughs> Çünkü doğru algılayamıyor bizi sürekli.
Hmm.
Hep düzeltmemiz gerekiyor. Aa, kulaklıklar var. Tek kullanımlık diyorum ben bunlara. Muhtemelen bir kere kullandıktan sonra bozulan. Ampuller var yine böyle. Şekil şükül ampuller var. Bunlar da bir yirmi beş dolar. Çok iyi ya. Tabii ki Amerikan abur cuburları. Aa, burada benimki var. Reese's. Bu markanın köpeğiyim. Burada marshmallowlar, şekerlemeler. Bunlar konserveler mi? Evet. Balık konservesi. Biz burada hiç şey yemedik Erman. <laughs> Şey markasıyla direkt söyleyeyim. Dardanel ton. O tarz ton balığı yemedik.
Hmm. Evet.
Görüyorsunuz Amerika'da raflar boş arkadaşlar.
Cookie'ler boşalmış cookie.
Cookie'ler boşalmış, kurabiyeler boşalmış.
Tontiş Amerikalılar cookie'leri götürmüş.
Evet, yine temizlik kısmına geldik.
Çamaşır suyu alacak mısın?
Ee, bu markalardan değil.
Bleach. Bleach bak, bleach orada var.
Hmm, ama bu markadan değil.
Hangi marka alacaksın?
Nasıl okunduğundan hala şüphem olduğu Lysol mu? L Y S O L.
Kızım ne fark eder? Oha bu da konserve lan.
Oğlum ne kadar saçma bir şey. Yani bir çamaşır suyu konserve açacağıyla mı açacağım?
Bu evet evet. Yo muhtemelen şey gibi açıyorsun Seren.
Garip. Kutuda Cheetos. Kaan. Patron çıldırdı. Yine attı bir şeyleri. Mutlu edemedik biz bugün bunu. Şurada şöyle Powerade'leri göstereyim. Yine bunlar da bir yirmi beş. Yani bayağı bakın bir yirmi beş gösteriyor. Aa, benim sevdiğim Arizona Ice Tea.
Senin sevdiğin bu.
Aa, onu da çok sevmiştim. Evet, geçen arkadaşlarda içtik.
Alalım mı? Alalım mı gazoz?
Ama büyük, yani gene geçenki gibi böyle küçük kutularda mı alsak?
İstiyor musun?
Yani bu sefer kalıyor falan.
Tamam. Bulursak alırız.
Çok kalmasını da istemiyorum. Ama şunu istiyorum bak. Bunu hep alacağım alacağım. İlk defa alıyorum. Bu normal bildiğimiz su mu yoksa soda gibi bir şey mi?
Evet su, su, hı hı, su.
Marka olarak denemek istiyorum. Toplu almak istemiyorum. Sonra bazıları güzel olmuyor.
Tamam.
Toplu almış oluyoruz. Bitmek bilmiyor. Şunlar porselen mi?
Aa, porselenmiş.
Aa, çok iyi.
Bayağı porselen var.
Günlük kullanım için yapıştıralım mı acaba?
Ya şöyle söyleyeyim, Ikea'dan almak da bence mantıklı. Ikea'dakiler de uyguna geliyor ama.
Alıyorum direkt.
Alma alma.
bir yirmi beş kız.
Ya evde çorba gibi oldu. Bir ondan var iki tane, bir ondan var üç tane.
Bundan sonra hep ondan olsun işte.
No.
Hmm, şarap bardağı.
Margarita bardağı istiyorum ben. Çünkü margarita seviyorum.
Şu mu?
Muhtemelen o. Evet, bir yirmi beş alsak mı? Cam da.
Bu dondurma sanırım.
Hmm. Yine burada plastik kaşıklar, tahta kaşıklar, hepsi bir yirmi beş dolar. Çeşit çeşit mutfak malzemeleri. Size sadece şunu söyleyebilirim ki Amerika'da şu tarz konserve açacağı olmadan hiçbir şey yapamıyorsunuz. Bütün konserveler onlarla açılıyor. Ama onun gerçekten paraya kıyıp iyisini alın. Bed Bath and Beyond'dan muhtemelen. Çünkü bozuluyor, açmıyor, hemen paramparça oluyor. Önermiyorum. Burada şöyle alüminyumdan fırın kapları diyelim değil mi? Bunlara fırın kapları diyebiliriz. Bunlar da bir yirmi beş dolar. Çok iyi valla. Plastik kaplar. Bunlar pikniğe falan giderken çok iyi oluyor aslında.
Seren aldım bundan.
O ne? Aa evet. Şunu da açıklayalım bu arada. Burada kurutma makinalarına böyle ıslak mendil gibi ama ıslaklığı da azıcık geçmiş gibi böyle kurutma kağıtları, mendilleri koyuluyor ki yumuşatsın ve koku versin diye.
Bu arada ilk defa bu kadar azını görüyorum. Fiyatını bir yirmi beş yapabilmek için muhtemelen Dollartree için bu Gain markası üretmiş olabilir.
Hmm.
on beşli. Bunun da tanesi bir yirmi beş. İki tane mi alayım hatta?
Başka bir marka varsa alalım, hem denemiş oluruz. Daha sonra çoklu alırken de şüphemiz olmaz.
Tamam.
Yani burada denemek için küçüklerden deneyelim.
İki marka aldım.
Okey. En azından memnun olursak o markadan daha büyüğünü, daha toplu alışveriş yapabileceğimiz mağazalardan alırız.
Bir tane de Kaan'ı çekeyim.
Aşkoş. Şöyle sifonun içine atılan kokulardan denemek istiyorum. Hazır bir yirmi beşken ve azken. Çünkü ben normalde hep klozetin şeyine oturduğumuz yere takılanlardan deniyordum. Hiç böyle denemedim. Bakayım memnun kalırsak toptan marketten yine toplusunu alırım. Şimdi kasaya geldik. Bakalım kaç para tutacak. Şimdi şöyle fişi de gösterelim. Ne kadar tuttu Erman? on yedi nokta otuz dolar tuttu bu aldığımız şeyler. Ürünler de zaten burada yazıyor bu şekilde. Evet arkadaşlar, Kaan'a rağmen alışverişimizi yaptık. Alışverişi tamamen bitirdik ve sosisi de bulduk. En çok bunu bulmak istiyorduk çünkü.
Evet, buraya kadar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Evet, sorularınızı mutlaka yorumlarda bekliyoruz. Yeni video önerilerinizi mutlaka yorumlarda bize belirtin.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşürüz.